Günaydın ve Cuma gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Coinbase, Movement Katman 2 blok zinciri protokolünün yerel kripto para birimi olan MOVE Token'ın ticaretini 15 Mayıs itibarıyla askıya alacağını duyurdu. Coinbase, token'ın listeleme standartlarını karşılamamasını gerekçe gösterdi ve bu durum fiyatının %14'ten fazla düşmesine neden oldu. ABD hisseleri yükseldi. Microsoft ve Meta gibi mega şirketlerin güçlü sonuçları, yapay zeka harcamalarına yönelik endişeleri azaltırken Dow ve S&P 500 ard arda 8. işlem gününü kazançla kapattı. ABD imalatı Nisan ayında daha da daraldı. İthal mallara uygulanan tarifeler tedarik zincirlerini zorlayarak girdi maliyetlerini yüksek tuttu. İmalat PMI geçen ay 48.7 ile 5 ayın en düşük seviyesine geriledi. Hafta boyunca çeşitli sektörlere ışık tutacak makroekonomik duyurular var. Her birinin önem derecesi farklı olsa da etkisi göz ardı edilemez. Eğer veriler oldukça önemliyse uzun vadeli yatırımcılar bile kısa vadeli düzenlemeler yapabilir. Bu yüzden işlem hacmi ve oynaklıkta sıçramalar görülebilir.
Umarız bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.